Sözde senden kaçıyorum Dolu dizgin atlarla Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla Ama ama sen hep bin yıllık Bilenmiş inatlarla Karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla Adını yazıyorsun Bulduğun fırsatlarla Yüreğimin başına noktalarla Hatlarla Baş başa kalıyorum sonunda hey hatlarla Sözde senden kaçıyorum Dolu dizgin atlarla Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni. Sonra diril kendini. Çarpsan kara sevdayı en azından yüz binle. Nasıl bağlandığımı anlarsın kemen dinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle. Ama her defasına geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür? Nazla, sitemle, kinle. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşim, bazen öp öz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin, eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim, burada yanık göremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk da dairemsin. Çaresizim, çaremsin. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin.